Arkadaşlar merhaba. Susuz Dede'ye geldim. İzmir Göztepe Susuz Dede Parkı. Yukarıda yatır var. İnsanlar yatıra gelip dua ediyorlar. İşte dilekleri varsa dilek diliyorlar falan. Meşhur Susuz Dede. İzmir'de çok meşhur. Bunlar yedi kardeşmiş arkadaşlar. Salih Dede var. Susuz Dede var. Diğerlerinin ismini bilmiyorum. Bir tanesi Konak'ta. Kemeraltı'nın biraz üstünde, varyantın altında. Bir tanesi burada. Bir tanesi Ballıkuyu'da galiba. Kardeşlerin. Bir tanesi de teleferikte. Hemen teleferiğin altında. Öyle söyleniyor. Rivayet o şekilde. Ama gerçekte kardeşler mi değiller mi bilmiyorum tabii ki. Yeşillendirmesi güzel yapılmış arkadaşlar. Burası hep böyle yalnız. Hep böyle yani. Burası hep böyle arkadaşlar. 40 sene önce de böyleydi. Şimdi de böyle. Şu evlerin hemen önü arkadaşlar. İnönü Caddesi Hatay'a gidiyor. Bakın araçlar geçiyor. Sağ tarafa doğru giderseniz Poligon, sol tarafa doğru giderseniz Hatay. Aşağıya doğru inerseniz Güzel Yalı Göztepe'ye iniyorsunuz arkadaşlar. Bakın manzara ne kadar güzel. Ben de uzun yıllar oldu gelmeyeli.
Susuz Dede arkadaşlar. Herhalde mum falan mı yakıyorlar? Yanda ocak var. Salih Dede'de de mum yakılıyor arkadaşlar. Bunlar şaman adeti. Bir iki yerde okumuştum, mum yakma şamanlarda da var. Susuz Dede arkadaşlar. Susuz Dede için arkadaşlar internette şöyle bir bilgi var. Bölgede gerçekleşen bir savaşta susuzluktan öldüğü söylenmektedir diye. Bu konuda değişik söylemler var diyor. Bir tanesi de İzmir'in alınmasına emeği geçen Selçuklu Alperen'i bir zat olduğu, bu sırada susuzluktan öldüğü söylenmektedir. Asker olduğu söylenmekteymiş ve evliya olarak nitelendiriliyor. Rivayet tabii ki bunlar. Susuz Dede'nin bulunduğu tepenin adı da Ayoz Agapi diye geçiyormuş arkadaşlar. Kutsal aşk, kutsal sevgi anlamındaymış. Burada bir kilise de varmış ama ben kiliseyi bilmiyorum, hiç duymadım. Mesela bak şöyle bir bilgi daha var. İzmir'in başka bir ünlü yatırı olan Mızraklı Dede'nin kardeşi olarak rivayet edilen Susuz Dede bir cenkten yaralı döndükten sonra köyü olan Buca yakınlarındaki ışıklara doğru giderken oldukça sıcak bir yaz günü bu tepeye gelir ve su istedikten sonra aldığı yaraların etkisiyle Hakk'ın rahmetine kavuşur diye bilgi var. Tıpkı Mızraklı Dede gibi Ciğer Dede ile Kabak Dede'nin de Susuz Dede'nin kardeşi olarak anlatıldığı görülür. Benim dediğim gibi yani bunlar yedi kardeş falan diye söylemiştim. O şekilde anlatılıyor. Ama gerçek mi bilmiyorum. Mesela başka bir bilgi de Susuz Dede Hafız Nusret Mehmet Efendi adında bir Bektaşi ermişidir diye yazmışlar.
19. yüzyılda Horasan'dan gelerek Göztepe'ye yerleşmiş olan bu kişi civardaki İtalyan bahçesinin Arnavut bahçıvanı ile dost olur. Aralarında yaptıkları sohbetlerde tepenin güzelliğinden söz ederken ancak suyu eksik diye de yakınır durur. Arnavut bahçıvan bunun üzerine çok sevdiği arkadaşı için hiç aksatmadan her gün tepeye su taşımaya başlar. Bir zaman sonra Bektaşi hayata veda edince onu çok sevdiği tepeye gömüp taşıdığı su ile mezarını her gün sular. Bunu görenler de su taşıyarak dilek ve su adağında bulunmaya başlarlar diye. Mezarlığın ya da Susuz Dede ile ilgili bir bilgi falan yok arkadaşlar mezarlığın civarında. Sadece Susuz Dede olarak biliyoruz. Mum adamak için bu kayayı oymuşlar. Çevresinde bir dolaşalım arkadaşlar. Normalde cuma günü burası çok doluyor ve insanlar adak adamaya geliyor, dua etmeye geliyor. Yeri çok güzel arkadaşlar mevki olarak. Bakın deniz görünüyor. Burası Güzel Yalı'ya iniyor arkadaşlar. Bakın sahil yolu. Güzel Yalı sahil yolu. Bu yol Konak'tan başlıyor. Güzelbahçe'ye kadar gidiyor arkadaşlar.
Susuz Dede diye de şöyle bir betonun üstünde yazı var. Hani bir levha falan çakmamışlar. Çaksalarmış iyiymiş. Ama insanlar zaten buranın Susuz Dede'ye ait olduğunu biliyorlar. Bakın, Güzelyalı sahil yolu, bayrak asılı yer. Deniz çok güzel görünüyor arkadaşlar buradan. Her şey gönlünüzce olsun arkadaşlar. Dualarınız da kabul olsun. Hepinizin gönlünüzden geçen arzularınızın kabul olmasını dilerim. Esenlik dolu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.